Bizim tabiata baktığımızda onu sadece ot, çöp olarak görmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Evet. Tabiat dediğimiz bir ot, çöp, ağaç, topraktan ibaret değil. İşte sanayi öncesi insanı doğuda, batıda, dünyanın her tarafında onda sırlar arıyordu, hikmetler arıyordu, gizemler arıyordu. Gök gürlediğinde onda gizemler arıyordu. Toprakta gizem arıyordu. Bunda bir şey vardır diyordu. Benim dedem çiftçiydi. Şunu gördüm ve burada tekrarlamakta bir sakınca görmüyorum. Dediğim gibi geçen bir konferansta yine tekrarladım.
Buyurun hocam.
Pulluğun önünde böyle toprak giderken devrilir. Nemli toprak. Dedem böyle toprağı aldı. Böyle kokluyor toprağı. Böyle baktım ben de çocuğum. İşte 7-8 yaşlarında çocuğum. Toprağı niye koklar diye. Toprak koklanır mı? Ama çiftçi oradan geçiniyor ya. Bak topraktan geçiniyor ve onu sadece gördüğümüz gibi bir toprak taş değil.
Değil.
Suyu H2O görmediğim, göremeyeceğimiz gibi. Hani suyun formülü nedir? H2O.
Evet.
Akla vurursanız, laboratuvara korsanız H2O.
Evet.
Ama orada kalırsak gittik, mahvolduk değil mi?
Tabii.
Ama su ne? Su hayatımız şudur, şudur, şudur saymakla tükenemiyor.
Bitmez.
O halde suya bizim bakmamız gerekiyor, dikkat etmemiz gerekiyor. Ona dokunurken, bir bardak suyu içerken, dökerken, kullanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Toprak da böyle. Yani artık bizim doğayla ilişkimizi gözden geçirip kendimizin de bir doğanın parçası olduğunu unutmadan hareket etmemiz gerekiyor.